Yeniden merhaba değerli izleyenler, sevgili dostlarım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Survivor All Star iki bin yirmi ikinin sonlarına doğru gelirken yirmi altı Haziran'da, yani bugün arkadaşlar ikinci dokunulmazlık oyunu var. Bu oyunun fragmanı bugün erken yayınlandı. Diğer günlerde hatırlıyorsanız siz de fragmanlar yedi sekiz civarlarında yayınlanıyordu ve, e, fragman analiz videosu yapamıyorduk. Geç oluyordu arkadaşlar ama bugün kısa da olsa bir fragman var. Bayağıdır analiz videosu yapmıyoruz. Bir fragman analiz videosu yapalım istedim dostlarım. Çok uzatmadan hemen fragmandan başlamak istiyorum.
Yani Batuhan bence kafasında bir strateji yaptı.
Söyleyeceğim isim ne yazık ki Nisa olacak. Neyi strateji yaptım biliyor musun? Ben bu potaya nasıl girdim?
Evet.
Ben burada Hikmet'i de söyleyebilirdim. E, Hikmet'i söylediğimde Hikmet'i ateş edecek çok insan var. Onların seçimleri boşta kalıyor. Kimse kimseyi kandırmasın. Önce Hikmet girecekti, sonra Nisa girecekti. İlk alan. E şimdi ben Nisa Hikmet yaparsam ne değişecek? Ben Hikmet'i söylememiş olacağım. Bugün birisi kazanırsa seçimi de Hikmet'ten yön yapacak. Oran daha fazla. Ben de yaptım gitti. Bu.
Arkadaşlar, e, dün konseyi izlemeyenler olduysa bu muhabbeti kısadan ben bir hatırlatayım. Dün biliyorsunuz dokunulmazlık oyunu vardı. İlk dokunulmazlık oyunu Ayşe ve Batuhan arasında final yaşandı ve Batuhan bu oyunu kazandı ve bir isim söylemek zorunda kaldı. Ve söylediği isim de strateji belirliyorum ve bu stratejime göre Nisa'yı söyleyeceğim dedi. Arkadaşlar Nisa'yı neden söylediğiyle ilgili fragmanda kısa bir açıklama yapmış. Zaten herkes Hikmet'i söyleyecekti. Ben bu potaya kendimi nasıl koydurmam? Stratejimde öncelikle Nisa'yı söylemeye karar verdim. Kim kazanırsa kazansın. Zaten bugün Hikmet'i söyler. Böylece döngüyü değiştirmiş olurum. Benim girme ihtimalim potaya daha az olur gibisinden bir şeyler anlatmaya çalışıyor arkadaşlarım. Batuhan'ın strateji dediği olay da tamamıyla bu. Buradan fragman dokunulmazlık oyunu kısmına geçiyor arkadaşlar. Nehir parkuru dostlarım.
Sevgili seyirciler, haftanın ikinci dokunulmazlık oyunundayız. En iyi süreyi ya da en iyi sürelerden birini yapmak çok önemli. Dokunulmazlık sembolü kimin olacak? Haftanın ikinci dokunulmazlığı hangi isme gidecek?
Evet.
Survivor All
Arkadaşlar, e, fragman çok uzun değil. Zaten çok fazla yarışmacı da kalmadı. Dediğim gibi dostlarım fragman kısa. Hani fragmana bakıp da bu oyunu şu kişi alır demek, e, biraz atmasyon olur gibi geliyor bana. Sadece performans üzerine konuşabiliriz. Tahmin videomda da söylemiştim. Son günlerde Ayşe ve Batuhan gerçekten yükselen bir performansları var. Özellikle Ayşe göz dolduruyor. Bugün de Adem Ayşe ve Batuhan e, savaşlarını izleriz gibi düşünüyorum. Ben tahmin videomda da söylemiştim. Bu oyunu bana göre Adem Kılıççı'nın kazanma olasılığı yüksek demiştim. Tabii ki yine hatırlatıyorum. Bu tamamıyla benim tahminim dostlarım. Bana göre Adem Kılıççı kazanacak. Muhtemelen de Hikmet'i ikinci eleme adayı olarak da söyler diye düşünüyorum. Sizlerin de hem oyunla hem de eleme adayıyla ilgili farklı tahminleriniz varsa lütfen yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.